Başladık. Hadi solla. Hemen gittin Seymen. Hemen solla. Hemen geri geri gittin. Evet, hemen çektin. Evet Ayhan. Sol ayağınla başladın. Hemen gittin. Evet, yan çektin. Hemen geldin Ayhan. Burada da iade yapıyorsun. Hemen çektin geri geri. Ayhan bak. Burada yapmamız gereken şu. Geri geri gidiyorsun oğlum. Geri geri gittikten sonra buraya gidiyorsun, tamam mı? Hadi yap bakalım şimdi. Evet, aferin. Şimdi öne doğru. Aferin, çık bakalım Hüseyin. Evet, solla iade yap. Evet, gittin. Oyna bakalım. Pasını ver. Evet, çek. Hayır Hüseyin. Git geri geri. Evet, gel şimdi buraya. Evet Alperen, hadi bakalım gel. Sol ayağınla vur. Bu ayağınla. Evet, aferin sana, gir. Yine o ayağınla vuracaksın. Vur. Aferin, hemen git oraya. Kırmızıya git. Git kırmızıya. Çek çek çek. Aferin sana. Şimdi öne doğru. Aferin, öne doğru. Hadi Can. Hazır. Başladık. Evet, hemen gittin Can. Aferin. Oynadın. Evet. Geri geri gittin. Evet Ahmet. Başladın. Sol. Evet, hemen gittin. Aferin. 3 tane yapacağız Seymen. Hadi gittin geri geri. Ahmet geri geri. Evet, şimdi öne. Hadi başladık Seymen. Evet, hemen gittin. Hadi oynadın Seymen. Aferin Seymen. Devam. Hadi bakalım Ayhan. Oynadın. Aferin, devam. Hadi bakalım, oynadın bir daha Ayhan. Aferin, çek geri geri. Evet, gel bakalım Hüseyin. Sol. Evet, güzel. Geldin sol. Haydi devam. Evet, acele etme Hüseyin. İlk başta topu düzgün verelim, tamam mı? Evet Alperen hazır. Hadi bakalım, aynı ayak. Evet, verdim pasını, gir hemen. Hadi gel bakalım. Evet, aferin sana. Git geri geri. Git geri geri. Evet, gittin öne. Öne hadi. Aferin. Hadi gel Can. Evet, sol ayağınla. Hemen geldin. Sol ayağınla. Evet, hemen çektin. Gittin. Evet Ahmet. Haydi gittin. Evet, devam ettin. Sol ayağınla. Hemen gittin. Kaçtın. Evet Seymen. Üçüncüye gidiyoruz. Başladık oğlum. Evet, devam. Hadi Seymen, düzgün pas ver bana. Evet, devam. Evet, başla Ayhan. Oynadın yavrum. Aferin, devam. Oynadın Ayhan. Aferin. Çektin geri geri. Evet, gittin. Hüseyin, düzgün pas ver bana. Evet, işte bu kadar. Bravo aslanım. Evet, oynadın. Evet, çek geri geri. Geri geri. Evet Alperen hazır. Hadi başladın sol ayağınla. Aferin sana. Gel Alperen. Bir daha sol ayağın. Hadi bir daha, hadi bir daha, hadi bir daha. Olsun, hadi gitti. Evet.
Hadi git. Hadi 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 hadi. Can. Oyna oğlum. Evet gitti. Oynadın. Hemen çek Can kendini. Evet. Evet Ahmet. Sol ayak. Evet gitti. Sol ayak. Hemen gitti. Aferin. Gayet güzel. Seymen.
Sağ.
Kaldık. Dinleniyoruz. Hemen sarıya. Tersinden gideceğiz. Herkes bu tarafa. Evet.
Hocam sağ ayak.
Hadi bu tarafa. Can bu tarafa. Bu tarafa. Bu tarafa. Sağ ayak veriyorsun. Sağ ayak veriyorsun.
Şöyle gel.
Alperen dağıttıklarını düzelteceksin. Dağıtmak yok bunları. Sağ ayak, sağ ayak, geri geri çektik kırmızıya. Tamam. Evet başladık. 3 tane gene Seymen. Evet. Yap iadeni Seymen. Evet git geri geri. Aferin. Gel bakalım Hüseyin. Evet sağ ayak. Aferin gittin. Sağ ayak. Aferin gittin. Evet Ayhan başladı. Sağ ayak. Aferin sana Ayhan. Devam. Sağ ayak. Bravo. Git geri geri. Evet. Gel bakalım Ahmet. Aferin. Devam. Oynadın. Aferin. Devam. Evet. Hadi. Hadi. Ahmet yürüme. Evet Can sağ ayak. Evet. Aferin Can. Gayet güzel. Sağ ayak. Sağ ayak. Evet gittin. Evet. Alperen hadi bakalım sağ ayak. Evet.
Bak.
Aferin sana. Geç bakalım. Bir tane daha vur bakalım bu top.
Yine mi ayak? Yine mi?
Vur bakalım. Aferin. Git geri geri.
Yine mi?
Hayır. Git geri geri. Evet. Git kırmızıya. Hadi Seymen. Evet oyna. Aferin Seymen. Oynadım bir daha. Git geri geri. Olmaz. Seymen doğru yap. Sarıya gidiyorsun. Ondan sonra. Evet Hüseyin. Başladık. Evet. Hemen devam. Oynadın. Evet. Doğru yap. Evet. Oyna Ayhan. Evet sağ ayak. Hemen gittin. Oynadı sağ ayak. Evet gittin. Evet. Aferin. Gel bakalım. Evet devam. Oynadın. Aferin. Olmaz doğru yap. Geri geri gidiyoruz değil mi? Evet. Evet Alperen yine aynı. Vur bakalım topa. Aferin Alperen. Devam. Bir daha. Aferin sana. Hadi çek bakalım geri geri kendini. Çek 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 çek. Aferin. Evet Seymen üçüncü. Evet devam Seymen. Oynadın. Aferin. Git geri geri. Evet Hüseyin oynadın. Evet devam. Evet haydi düzgün pas ver. Kaldırma topu. Hayır düzgün yap onu Hüseyin. Kuralı var. Evet. Hadi bakalım Can. Başladı sağ ayak. Evet haydi gitti. Geldi sağ ayak. Hemen gitti. Evet. Devam. Aferin. Hadi bakalım Ayhan. Sağ ayak. Evet devam ettin. Geldin sağ ayak. Evet gittin. Doğru. Aferin. Evet gel bakalım Ahmet.
Oynadın. Bravo. Oynadın. Aferin. İşte bu kadar. Hadi bakalım Alperen. Bir daha. Hoppa. Aferin. Hadi bir tane daha. Aferin sana. Hadi bakalım nasıl çekiyorduk. İşte bu kadar. Bravo. Evet, kenara çıktık. Büyük tur koşu yaptık. İşte bu kadar. Aferin sana. İşte bu kadar. Çektin.
Magayda.
Evet. Şimdi geri geri. Aferin. Gel bakalım Ayhan.
Enişte.
Seken top.
Gel.
Aferin Ayhan. Evet. Sekecek top.
Arkamdan geliyor.
Ondan sonra gel. İaden var. Sekti. İade. Evet. Şimdi düz gidiyorsun. Geri geri dönüyorsun şimdi. Evet. Aferin.
Arkaya geçtim böyle.
İşte bu kadar. Evet Hüseyin.
Kila.
Evet. Aferin. Hemen geldin Hüseyin bir daha.
Bak şimdi
Evet. Şimdi düz. Olmaz. Bak ne? Sarıdan. Hayır. Gel buraya. Yanlış. Bak izlemiyorsun.
Kafana.
Gel buradan düz gidiyorsun. Hayır. Düz gidiyorsun. Dön yüzünü. Git. Şimdi geri geri dön. Hayır. Gel. Acele etme. Düz git. Bekle. Geri geri dön şimdi. Evet. İşte bu kadar. Aferin. Hadi bakalım Can. Evet, başladık. Evet. Aferin Can. Evet, gel. Evet. Düz gitti. Şimdi geri geri döndün. Aferin. Gel Alperen. Sol ayağınla. Hadi bakalım. Aferin sana. Gel bakalım. Sol ayağınla vur. Hadi bir daha.
Allah!
Hadi bir daha. Hadi bir daha. Gülme. Gülme. Niye gülüyorsun? Evet. Şimdi düz git. Evet, düz git. Şimdi geri geri Alperen. Geri geri dön arkana. İşte bu kadar. Gülme, niye gülüyorsun? Evet, gel. Sol. Evet, haydi devam.
Geri gidecek adamım.
Bir daha sol. Evet, haydi düz git. Şimdi geri geri. Evet Seymen. Hadi bakalım. Hop.
Aa!
Aferin. Hadi bir daha. Hop. Hemen düz git. Geri geri.
Bak şimdi.
Evet Ayhan. Aferin. Devam. Evet. Bir daha geldin.
Şimdi sen baksana.
Evet, devam. Düz git. Geri geri.
Şöyle.
Evet. Aferin.
Öyle dedim.
Başladık. Hüseyin. Aferin. Evet. Geldin. Bir daha. Evet. Düz git. Geri geri. Evet Can. Haydi bakalım. Oynadın. Evet. Düz git.
Olsun değil.
Evet. Düz git.
Olsun gidelim.
Geri geri. Evet Alperen, gel bakalım. Hop. Haydi bakalım. Devam. Alperen olmaz. Baştan yap. Biz öyle yapmıyoruz.
Hocam ben üçüncü koşmuyor.
Evet, hadi Alperen. Hadi aslanım. Vur bakalım topa. Aferin sana. Hadi bakalım. İşte bu kadar. Evet. Bravo Alperen. Düz gidiyorsun. Şimdi geri geri. Geri geri.
Benimki iki tane adam. Hocam bu benimki üçüncü.
Gidersin sen. Evet, hadi bakalım Ahmet. Evet, gidiyorum. Evet, gittin.
Nereye gideceğini bakamıyorum.
Aferin Ahmet. Bırak şimdi. Evet. Evet, devam ettin. Evet Seymen. Hazır. Hadi başla. Aferin Seymen. Evet. Aferin Seymen. Evet, işte bu. Gel bakalım Ayhan. Aferin Ayhan. Devam. Hadi bakalım.
Yok, hayır, yapmayın.
Bravo. Gittin. Geldin geri geri. Evet Hüseyin.
Yapma.
Gel. Aferin. Tekrar geldin.
Sıra burada, şimdi burada.
Aferin.
Hayır ya.
Evet işte bu Can. Gel bakalım oğlum. Evet aferin Can. Aferin Can. Evet hadi Alperen vur bakalım. İşte bu kadar. Hadi bir tane daha Alperen. Aferin sana. Nasıldı? Evet. Evet alkışlayın Alperen. Müthiş. Aferin Alperen. Hadi gel. Haydi Ahmet. Evet devam. Hadi bir daha. Aferin sana. Evet döndün. Evet bekle. Yer değiş. Şimdi sağ ayakla yapacağız. O tarafa, o tarafa.
Ben Gel.
Hadi Alperen. Hadi Ahmet.
Hadi Ahmet.
Evet hazır. Başladık.
Ahmet.
Sağ ayakla iyi hadi. Aferin sana Seymen.
Allah.
Bravo oğlum. Gayet iyi.
Gel.
İşte bu kadar. Bravo. Gel bakalım Ayhan. Evet devam Ayhan. Devam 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 devam. Evet geldin. Evet. Şimdi geri geri. Evet düz gidiyorsun. Düz. Şimdi geri geri. Aferin. Gel bakalım Hüseyin. Sağ ayak.
Dedem geldi.
Evet devam. Evet bir daha. Aferin. Evet hayır doğru yap. Hayır doğru yap. Evet. Hadi bakalım Alperen gel.
Aynen.
Evet. Aferin sana. Gel bakalım Alperen. Evet hadi yap bakalım hareketini. Nasıldı? Evet. İşte bu kadar. Bravo sana. Evet gel bakalım Ahmet.
Ben böyle yürüyen bir adamım.
Evet haydi bakalım. Gel bakalım.
Böyle bir adam.
Aferin. Doğru yap.
Evet.
Evet geri geri. İşte bu kadar. Gel bakalım Can sağ ayak. Aferin Can. Bir daha. Evet devam.
Ahmet.
Evet. Evet hemen. Haydi bakalım sağ ayak. Aferin sana. Sağ ayak. Aferin sana. Hemen döndün. Düzelt onu. Seymen düzelt yavrum onu. Evet Ayhan. Hazır çek. Evet devam. Evet. Haydi geldin. Evet bravo. Haydi doğru yap. Hayır yanlış o. Evet. İşte bu kadar. Hadi bakalım Hüseyin.
Ben
Hoppa haydi. Haydi başla.
yok.
Evet gel.
Bana elma.
Evet devam. Hayır. Doğru yap. Evet Alperen. Gel bakalım. Evet haydi gittin. Evet Alperen bir daha vurduk. Aferin sana. Hadi doğru yap bakalım bir de.
Allah.
Evet hadi bakalım.
Kaçtım.
Evet aferin. Bravo. Evet.
Ölmedi.
Evet Can gel bakalım. Evet güzel. Aferin Can devam.
3 yaptık mı? Yaptık mı 3'ü? Evet, bıraktık, dinlendik. Kenara çıktık, bir tur jog yaptık, su içiyoruz.
İki mi Sen erkekten misin?
Evet, hazır. Evet, oynadım. Kim alırsa kaleye gidiyor. Evet, yap bitir. Aferin Seymen, bravo. Hazır. Evet, Hüseyin Ayhan hazır.
Gol! Hocam biz kurtaracak mıyız?
Hayır, kurtarmak yok kaleci. Evet Hüseyin.
Bile bile.
Ayhan hazır. Evet, başladık. Sakla topu. Evet, git, mücadele et.
Hadi
Haydi attırma, mücadele et. Mücadele et. Evet, aferin. Ayhan almaya çalış. Ayhan almaya çalış. Evet. Hadi Hüseyin, gol atmaya çalış. Devam. Evet, devam oğlum. Devam. Hadi bakalım Hüseyin.
hadi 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 hadi.
Yap golünü. Bravo. Aferin. Şimdi herkes arkaya. Alperen'le ben, Ahmet tek başına çıkacak, tamam mı?
Ya.
Tamam mı Alperen?
Ama bir o benim koçum.
Hazır. Alperen hadi topa koşuyoruz. Hadi koştuk. Evet Ahmet, bizi geçmeye çalış. Geçmeye çalış bizi. Bizi geçmeye çalış. Bak haydi devam. Yap Alperen golünü. Devam et, devam et. Devam et Ahmet. Hadi. Hadi devam et, devam et, devam et, devam et. Aferin, bravo. Evet hazır.
Hocam top.
Evet Seymen ve Can hazır.
Tamam. Gel.
Haydi Seymen ve Can hazır. Başladık. Evet, sakla topu. Evet bravo. Aferin, 1-1 oldu. Ayhan, Hüseyin hazır. Başladık.
Hadi.
At oğlum.
Ayhan.
Sakla topunu. Evet Hüseyin. Ayhan almaya çalış.
Ayhan. Gol.
Bravo.
Gol.
Aferin, gol oldu.
2-1.
Alperen hadi hazırız. Ahmet'le çıkacağız şimdi.
Kaç kaç?
Hazır.
2-1.
Hadi Alperen başladın.
Ay 2-2 oldu.
Evet. At bakalım. Oyna bana.
2-1.
Oyna bana. Aferin Alperen.
Hocam kaç kaç?
Aferin. Evet burada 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 burada.
2-1.
Haydi gel. Ahmet buraya buraya buraya.
Hocam kaç kaç?
Oynadın. Yeme golünü haydi.
Hocam 2-1.
Yeme golünü. Devam. Evet ben de varım. Evet ben de varım. Ben de varım. Oyna haydi. Devam. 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 Yap golünü. Aferin. Alperen yerine.
Hocam kaç kaç?
Oğlum kaç kaç diye bir şey yok. Geç yerine. Hazır. Can ve Seymen başladı. Hadi Can, hadi Can. Gol mü yiyeceksin? Devam, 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 devam. Oynadık. Evet.
Niye geldik buraya?
Aferin Can. Hüseyin Ayhan. Hazır. Can çık, çık, çık.
Hocam topu getir.
Tamam çık, yok gerek yok. Top var. Haydi hazır. Başladık. Hüseyin sakla topunu. Sakla. Bitir. Hadi devam et Ayhan. Devam et Ayhan. Hadi Ayhan, hadi Ayhan. Al topunu gir içeri. Evet hadi geçmeye çalış Hüseyin'i. Aferin hadi yap golünü. Evet.
Haydi.
Evet. Aferin Ayhan. Bravo. Gel buraya. Bravo sana çak. Aferin. Evet. Çık. Alperen'le ben.
Gol ya.
Ahmet tek. Haydi Alperen çık. Haydi bakalım başladık. Evet. Aferin. Aferin Ahmet. Aferin. Hadi Alperen alalım bu topu. Hadi alalım bu topu. Aldık. Git golünü yap. Git golünü yap. Vur. Vur. Hadi. Bravo. Gel bakayım Alperen buraya. Çak. Aferin sana.
Aferin be.
Evet hazır.
Kanka aferin be.
Can ve Seymen hazır.
Aferin. Evet.
Hazır.
Çok
Çıkış yapıyorsun Can. Beklemek yok. Oyna. Evet. Sakla topu. Sakla topu. Sakla. Sakla verme. Seymen almaya çalış. Almaya çalış. Seymen almaya çalış. Bravo. Aferin. Hazır. Hüseyin. Ayhan hazır.
Baba terliğimi getirdi.
Hop. Atmadım da. Geç yerine. Oynadık. Evet. Aferin. Ayhan. Ayhan kaleni kapat. Ayhan kaleni kapat. Bravo. Evet hazır.
Gol. 3 3 3 3.
Evet. Hazır. Alperen haydi çıkıyoruz.
4 3 yap.
Evet başladın Ahmet.
Allah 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 Allah.
Evet. Ben de varım. Ben de varım. Oyna. Kalk kalk kalk. Alperen kalk. Alperen kalk. Alperen kalk. Oyna. Hadi git. Vurma topa. Vurma, tut topu. Tut topu. Evet geçmeye çalış. Evet bravo. Aferin.
Golü. Elimle.
Evet haydi. Hazır. Alperen çık. Hazır. Evet Seymen oynadın.
6 6.
Sakla topu. Sakla. Sakla. Aferin Can. Devam et.
Haydi.
Devam et Can. Devam et Can. Devam.
Hadi Can, hadi Can.
Haydi Seymen git üstüne kaçma.
Hadi Can.
Kaçma. Geçmeye çalış arkadaşını. Evet. Aferin Can.
Hadi Can, hadi Can.
Devam. Aferin Seymen.
Hadi.
Evet. Haydi devam et bir daha. Bir daha devam etti.
Hadi.
Evet. Haydi git üstüne. Git üstüne Can. Git üstüne. Haydi Seymen.
Hadi.
Aferin. Yaptırma Seymen. Aferin. İşte bu kadar. Bravo. Gel. Aferin.
4 4.
Hazır. Hazır.
4. Ben 4 4.
Haydi. Oyna Ayhan. Sakin ol. Tut topu.
Hocam ama oraya atıyorsun.
Ayhan vurmak zorunda değilsin. Git şimdi almaya. Koş. Evet devam.
Haydi.
Evet devam Hüseyin. Devam Hüseyin. Devam Hüseyin. Kendilerden çık. Yaptırma.
Gol.
Bravo. İyi.
Gol. 4 4.
Hazır. Hazır. Alperen ben beraber çıkıyoruz. Haydi Ahmet. Haydi. Oynadın Ahmet. Evet ben de geldim. Eyvah aldım. Evet. Yaptırma Alperen. Haydi gol olsun. Bravo.
4 4.
Haydi hazır. Kalk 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 kalk. Hazır. Seymen Can. Haydi.
Hocam oraya.
Oynadık.
Evet, aferin Can, yaptırma. Bravo. Aferin Teğmen. Sakın gol olmasın. Bravo sana Can. Evet. Çocuklar kenara çıktık.